Ankara, Ankara, ne yapmıştım ben sana, mahvettin ne yapmıştım ben sana küçücük yaşta, yok etmek sadece mahsustur Allah'ıma, canımı çok yaktın Ankara. Severken sevdiğini söyleyemez mert olan, eski sevgilerde saklı mazimiz falan filan. Nedeni arıyorum sebebim olma, benliğim mi suçlanan? İsmi kalbe yazdım ama kahpelikti son modan. Sevmek aptallıktı sorma öncelerde yanlışın. Elhamdülillah bilhassa kalple yazdım kaynaşın. Velakin arzun öz yuvamda olabilir mi sırdaşım? İkamet adresim yok isteyene kardeşim. Yazmak istedim ben öyle biraz olsun ciddiyet. Ortalıkta kahpe çok, şiir yazdığım sükunet. Rahmet senden her bir yerde, eksik etme merhamet. Utanırım ben öyle bakma, hayat bana Rus rulet. Maziyi unutan bizden değildir. Since iki bin dokuzdan gelen ses. Ankara, ne yapmıştım ben sana, mahvettin ömrümü küçücük yaşta. Yok etmek sadece mahsustur Allah'ıma, canımı çok yaktın Ankara. Her şeyimi kaybettim diyelim, yaşadım bu kadar yetmez. Sevgini kalbinin içine göm, gönlüm ne kadar öksüz ve yetim. Sensiz buralarda yalnız yüreğim. Ankara, ne yapmıştım ben sana, mahvettin ömrümü küçücük yaşta. Yok etmek sadece mahsustur Allah'ıma, canımı çok yaktın Ankara.